Haberlerimize başlayalım. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ yüz kırk iki gün sonra ilk kez hakim karşısına çıktı. Fakat Ümit Özdağ ilk duruşmada tahliye çıkmadı.
yüz sene sonra tarih kitaplarında Ümit Özdağ Kayseri'de olayları kışkırttığı için yargılandı diye yazmayacak. P K K'ya güvenmeyin, anayasayı değiştirmeyin dediği için yargılandı diye yazacak.
Tutuklandıktan yüz kırk iki gün sonra ilk kez hakim karşısına çıktı. Bu cümlelerle kendini savundu Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ. elli bir sayfalık savunması iki buçuk saat sürdü. İddianamede yedi yıl on ay on beş güne kadar hapsi isteniyordu. Savcı dört buçuk yıla kadar hapsini istedi mütalasında. Tahliye kararı çıkmadı. Tutukluluğunun devamına karar verildi.
Tutukluluk halinin sebebi de kaçma şüphesi ve delilleri karartma şüphesi. Oysa bütün deliller toplanmış vaziyette.
on dokuz Ocak iki bin yirmi beşte Antalya mitinginde kurduğu cümleler nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaretten gözaltına alınıp tutuklandı Ümit Özdağ. Ancak iddianamesi yıllar önce sığınmacılarla ilgili yaptığı paylaşımlar nedeniyle hazırlandı. Halkı kin ve düşmanlığa tahrikten yedi yıl on ay on beş güne kadar hapsi istendi. yüz kırk iki gün sonra savunma için hakim karşısındaydı.
Hükümetin politikalarını eleştirmek, halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmek değildir. yüz kırk iki gün önce tutuklandım. Tek kişilik bir hücrede anayasal ve yasal haklarım çiğnendi. Ben yıllardır ülkemizi istikrarsızlaştırmaya çalışanlarla mücadele ediyorum. Dünya üzerinde düzensiz göçe karşı çıktığı için tutuklu bulunan tek politikacı benim.
Başta Zafer Partililer olmak üzere C H P'liler, İYİ Partililer Özdağ destek için Silivri'deydi. Salonda yer alan en dikkat çeken isimlerden biri de suikast sonucu öldürülen Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş'ti.
Hükümete yakın olanlar cinayet işlese bile tutuklanmıyor. Muhalif olanlarda ise durum böyle değil. Güney Amerika'da bin dokuz yüz ellilerde yaşayan zenciler gibiyiz.
Ümit Özdağ savunmasında Türkiye'nin göç politikasını eleştirdiği ve terör örgütüne ilişkin tutumu nedeniyle tutuklandığını ileri sürdü.
Burada bulunmamın nedeni P K K terör örgütü baş yöneticisi Öcalan ile yürütülen görüşmelere eleştiriler yöneltmemdir. P K K terör örgütüne güvenilmeyeceğini düşünmemdir. P K K'nın ancak dizleri üzerine çökerek teslim oluyorum demesi durumunda muhatap alınması gerektiğini savunmamdır.
Savcı dört buçuk yıla kadar hapis istedi. Mahkeme tutukluluğa devam dedi. Bir sonraki duruşma on yedi Haziran'da.
Ümit Özdağ yüz kırk iki gündür tahliye bekliyordu fakat beklediği karar çıkmadı. Mahkeme duruşmayı altı gün sonrasına erteledi. altı gün sonra Özdağ için karar duruşması olacak.
Sayın Ümit Özdağ kaba kuvvet uygulanıyor. Düşman ceza hukuku uygulamasıdır. Şimdi artık birer haftalık tarihlerle yine bu siyasetten el çektirilmişlik hali yaşatılmaya devam ediliyor.